Barım arıyor. Okay. Ee, söylediği şey de şu. Edis kendini filmde beğenmemiş. Bu film Türkiye'de çıkarsa ben biterim demiş. yüz bin dolar vereyim, filmi bana versinler, kimse görmesin. yüz bin dolar. Filmin bütçesi yaklaşık bir milyon dolara patladı. Biraz altında. yüz bin dolar küfür ediyor onca insanın emeğine, onca insanın um, parasına, onca insanın uh, creativity, yaratıcılığına uh, küfür ediyor ki onca insanın işi çöpe gitsin. Ama sen al evde sakla onu, göm. Sen konserlere çıkamazken, beş kuruş paran kalmamışken, ki bunu kendin anlatıyorsun bana o dönem. Ben sana iş veriyorum. Başrol oyuncusu oluyorsun. Ve iki sene sonra